Herkese merhaba. Bugün Ezgi Yeşil'le Gündem Özel programındasınız. Güzel, sağlıklı bir hafta diliyorum. Evet, Eylül ayı göz açıp kapayana kadar geçti. En son doğum günümdü ve sonrasını hatırlamıyorum açıkçası. Hakikaten çok hızlı geçen, bir günün bile 24 saat olmadığı bir süreç içerisindeyiz hakikaten. Bu süreçleri, hayatımızın bu önemli olan zaman dilimini mutlaka güzel değerlendirelim. Sevdiklerimizle zaman geçirelim, güzel anılar biriktirelim değerli izleyenler ve hemen gündeme başlamak istiyorum izninizle. Biliyorsunuz cumartesi günü çok yoğun bir haftaydı. Bizler de sahadaydık ve en önemlisi de Seferihisar'ımızın kültürel dokusu olan ata tohumunu yeniden canlandıran 8.si olan bir Karakılçık rotası gerçekleşti. Bu Karakılçık rotası Seferihisar Belediye Başkanı İsmail Yetişkin'le de görüştüğümüzde yani köyler arasında bir zincir halka oluşacağını söylemişti. Evet, bu çok güzel bir şey ve köylerin yeniden kalkınmasına hakikaten çok fazlasıyla ihtiyaç var. Tabii ondan öncesi biz Ezgi'nin penceresinde hayvancılık gündemini konuya etmiştik. Hem veteriner hekim Zeynep Hanım konuğumuz olmuştu ve aynı zamanda da yine bir iş kadını Seferihisar Düzce Köyü'nde de hizmet veren Funda Baltalı Gıda ile bir çekim yapmıştık ve o da aynı şekilde söylemişti, hayvancılığın önemine vurgu yapmıştı. Tohumu, kara kılçık ekmeği hakikaten çok kıymetli ve artık neredeyse çok aza indi beyaz ekmek tüketimi ve tam tahıllı ekmekler, tam buğdaylı ekmekleri daha çok tüketmeye başlanıyor ve dolayısıyla da kara kılçık ekmeği daha da çok özen göstermeye başladı ve tabii ki bizim olmazsa olmamız mandıracılığında aslında kalbiydi bir dönem. İşte tulumundan sıkılıp belli bir şekilde marine edilerek bekletilen ve daha sonra verdiği çok güzel bir aroma tadıyla armola olarak günümüze taşınan bu harika peyniri de tanıtma fırsatı bulundu. Cumartesi günü gerçekten yüzlerce kişi o süreçte de ev sahipliği yaptı Seferihisar Belediyesi. Ulamış mahalle sakinleri de oldukça mutluydu. Evet, ben şunu aslında gündeme getirmek istiyorum. Yerel üreticiyi gerçekten kalkındırmak lazım kıymetli izleyenler. Yerel üretici de gerçekten kendi yaptığı ürünlerin satışını sunması lazım ve bu noktada iyi bir pazar oluşması gerekiyor. Belediyenin de bu konuda desteklenmesi lazım tabii ki. Tabii şimdi bakıyorsun salı pazarında üretici diyorsun, yanında çok farklı ananas da görebiliyorsun ya da işte farklı bir ürün de gelebiliyor. Halden ürünler de görme şansınız var. Bu süreçte tabii sebze meyve fiyatları da arttı ama üretici de para kazanması lazım. Bu konuda daha çok kalkınma için ciddi bir teşvik olması gerekiyor. Belediyeden bu konudaki çağrımız kesinlikle üreticiyi desteklemenizi istiyoruz. Köylere, daha çok çiftçilere yönelik çalışmalar yapılsın. İlçe Tarım Müdürümüzle de tabii biz bu konuyla da ilgili görüşüyoruz. Tarımla ilgili çalışmalar ne alemde, nasıl gidiyor, kalkınma, projeler, destek vesaire filan. Tabii onlar da bu konuda destek verildiğini söylüyor devlet noktasında ama tabii üreticiye baksan bir dokun bin ah işit oluyor ve gerçekten Sıkıntılı bir süreç oluyor. Malumunuz biliyorsunuz bir iklim kriziyle de karşı karşıyayız. Bu iklim krizi de yağmurla ilgili ciddi bir sınavımız oldu. Ve çok şükür ki dün başlanan yağmur bereketiyle toprak bir suya kavuştu. Umarım mahsuller güzel olur ve yağmur sürekli olarak devam eder ve daha böyle dengede ve için için dediğimiz o böyle çiseleyerek yağması, toprağa daha çok böyle kanalize etmesi, yer altındaki su kanallarımızın da dolması en büyük arzumuz. Değilse bu aşırı yağan yağışların, sel felaketlerinin oluşmasının ardından o suyun ne baraja bir faydası oluyor ne de herhangi bir toprak altında geçiyor. Olanca yağmur suyu denize gidiyor. Biliyorsunuz zaten ağaçlarımız da neredeyse yok oldu yangın sonrasında. Tutunacak toprağın da birleşeceği bir yağmurla beraber o denge ekolojik de maalesef yitirmeye başladı bu süreçte. Hep diyoruz ya, vatandaşlarımız bilinçlensin, gençlerimizi, çocuklarımızı, okullara bile biz bunu vurgulayalım. Biz de işte şu an o noktadayız. Hep artık dillerde pelesenk oldu. Aynı şeyleri konuşup duruyoruz belki ama ülkemizde artık insanoğlu da evrimleşiyor. Farklı bir boyuta geçiyor. Kimse kimseye artık çok fazla bir iyilik adı altında hiçbir şey yapılmıyor gibi diyemeyiz belki ama artık iyi niyetimiz ne yazık ki artık körelmeye başladı. Ne trafikte ne yolculukta ne insanlara böyle destek anlamında daha da çok kişilerin agresifleştiğini görüyoruz. Ve bu noktada da hakikaten üzücü. Toplum bilincini, toplumsal baskıyı, yani yapılabilecek en iyi noktada birlik hareket edilmesini aslında istiyoruz bizler de. Ve yaşadığımız bu taşra demeyeyim artık, ilçemiz oldukça da hareketlenmeye başladı. Oldukça da bir kalabalık nüfusumuz var. Yine biz Seferihisar'da o birlik beraberliği bir şekilde sağlıyoruz. Hemen konuda açılmışken birlik beraberlik vurgusunu yapayım. Seferihisar Belediye Başkanı İsmail Yetişkin'in çocuklara okulda beslenme çantası ile ilgili çok güzel bir projesi oldu. Bu konuda da kendilerine teşekkür ediyoruz. Hakikaten çocuklarımız bizim geleceğimiz. Yani o çocuklarımızın beslenme çantasına koyduğumuz ürünlerin maliyeti bir meyve suyu bile neredeyse 30-40 lira olmuş. Yani içerisinde yanına bir sandviç ya da işte bir bisküvi bir şey koysanız en az 150-200 liradan aşağı günlük maliyeti olmuyor ki bu ara öğün diyorsunuz, meyvesi de işte farklı bir ürününü koymak istediğinizde. Bu süreçte işte pekmezdi, meyve suyu da birçok noktada katkı sağlamış İsmail Başkan. Bu konuda gerçekten inşallah devamlılık sağlanır. Sadece bir günlük değil, hani görüntü olmasın, sürekli bunlar devam etsin. Belki bu konuda katkı sağlayacak olan hayırseverlerimiz de olur. Bir birlik adı altında bu şekilde bunun sürdürülebilirliği gerçekleşsin istiyoruz. Ve vatandaşlarımızın da o anlamda da yanında olunsun istiyoruz. Tabii ki artık sonbahar gelince de kış ayı artık yavaş yavaş kapımızı çalmaya başlayacak. Kış deyince de kömür geliyor akla. Doğalgazı olan var, olmayan var. Hala kömür sobası kullanan da var. İlçede henüz doğalgaz tam teşekküllü başlamadı maalesef.
Biz çarşı merkezindeyiz. Buraya bile henüz doğalgaz gelmedi, düşünün. Sadece hiç anlatmıyorum bile. Orada da yazık doğalgaz yok ve gerçekten sıkıntı. İşte sit alanı dediler, başka bir şey dediler, imza toplanıyor vesaire. Hala devam ediyor orada ile ilgili de projeler. Şimdi içeride yaşayacak olan vatandaşlarımızın da kara kara düşündüğü bir sürece giriyoruz. Zaten masraflar iki katı artmıştı, okuldu vesaireydi derken şimdi ekstra da yakacak, yiyecek ve bununla ilgili de bir barınma ihtiyacı daha da çok günümüzde karşımıza çıkmaya başladı. Bu konuyla ilgili inşallah hem devletin vermiş olduğu tasarruflarla, yani avantajlarla ya da işte ek bir desteklerle bu sağlanır ve vatandaşlarımız da işte yerel belediyecilik anlamında ya da hayırseverler noktasında el birliğiyle de umarım bu kışı da sorunsuz güzelliklerle, birlik beraberlik içerisinde atlatırız diye umut ediyorum. Olayların yani en az minimal düzeyde yaşandığı bir dönem olsun. Yani artık sıfır demiyoruz. Maalesef iyisiyle kötüsüyle yaşadığımız bir memleketteyiz. Olumsuz şeyleri de duymak, görmek de istemiyoruz. Biz de bunları haber yapmak istemiyoruz. Asayiş konusunda da şunu gündeme getirmek istiyorum aslında ben. Emniyet ekibi arkadaşlarımızla da artık küçük bir ilçede olduğumuz için hepimiz bir araya gelip kendileriyle oturup sohbet etme fırsatımız oluyor. Bir araya geliyoruz, konuşuyoruz, gündemi konuşuyoruz. İlçenin asayişini değerlendiriyoruz. Sonuçta biz de basın olarak da bu bilgileri de onlardan alıyoruz. Onların çalışmaları bizim için de gerçekten çok kıymetli. Biliyorsunuz önceden bir Yunus motorlar vardı. Aktif olarak her sahada girdiğimiz ve çocukların da çok fazlasıyla dikkatini çeken. İzmir'de nasıl atlı polisler vardı. Şimdi ATV'li oldular. Burada da Yunus motorların gezmesi insana ekstra bir güven veriyordu. Ha evet, onlar burada geziyorsa memleket emin ellerde diyorduk. Asayiş noktasında işte uyuşturucu torbacısı, işte diğer kaçakçısı, aranan şahsı vesairesi, hırsızlık yapanı, gaspa, şiddete uğrayanı, aklınıza gelebilecek bütün asayişle ilgili birçok konuyu Yunus motorların daha hızlı çözdüğünü biz kanaat getirmiştik aslında bu basın olarak izlediğimizde, yani benim gözlemlediğim, öyle söyleyeyim. Şimdi bakıyorum artık araçla devam ettiklerini görüyorum. Yani trafikteki yine şubedekiler Yunus'la bir iki tane geçiyor. Aslında bir çalışma yapılıyorsa bunu arttırarak devam edilmesi lazım. Atıyorum sadece turistik bölge ise oraya atlılarla gezdirip daha böyle bir sempati hale getirilebilir. Neden polislerin alanları kısıtlanıyor demeyeyim de aslında bu tarz Yunuslar tamamen bypass ediliyor gibi ya da araçlara döndürülüyor filan. Zaten şu anda biliyorsunuz çok hızlı bir göç alan bir ilçedeyiz ve sürekli olayların da artık yaşanabildiği bir noktadayız. Özellikle şu hepimizin kırmızı çizgisi tabii ki uyuşturucu. Bu konuyla ilgili okullara, mensup binaların olduğu yerlere daha çok asayişin gezmesi gerekiyor.
Bu noktada da aslında onların daha çok sahada olması için zaten trafikte ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Yunus motorların gezmesi aslında daha büyük kolaylıktı. Bunların da aslında yeniden çoğalarak sahada görmesini istiyoruz efendim. Buradan yetkililerimize de çağrımız olsun. Yeni Emniyet Müdürümüz de gerçekten bu konuda güzel çalışmalar yapıyor. Zaten kendisi de narkotikten de gelmiş daha öncesinde de ve yine turistik bölgesinde de deneyimlerini bulunmuş. Umut ediyorum ki bu süreçte de ekip arkadaşlarıyla daha güzel bir çalışma yaparak devamlılık sağlanır ve bu bölgeye de daha güçlü bir asayiş gündeme getirilir. Evet, aslında şöyle bir konuyu gündeme getirmek istiyorum. Etrafta çok fazla polis gördüğünüz zaman o bölgenin güvende olmadığı görüntülenirmiş. Gizli kalmak bu noktada aslında insanları da hem daha iyi hissettirirmiş. Aslında bu noktada ne gerekiyor? İşte sivil polisler ve işte sahada gezecek olan asayişte devriye ekipleri. Yani günümüzde bu konuda hakikaten emniyet ekiplerine daha çok iş düşüyor diyorum ve sözü çok fazla uzatmadan hazır emniyetten bahsetmişken tabii şimdi jandarmayı da konuşmamız lazım, öyle değil mi? Jandarma ekipleri de bu konuda evet çalışmaları çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Özellikle mültecilerle ilgili Doğan Bey tarafında çok gündeme geldi o konular. Hırsızlık operasyonları Ürkmez bölgesinde epeyce bir azaldığını söyleyebiliriz. Bu konudaki tüm emekçi kardeşlerimize, personellere, emniyet ve jandarma mensuplarına da destekleri için teşekkür ediyoruz. Ve çok sıkı bir şekilde çalışıyorlar ve bölgenin çok iyi bir şekilde güvenliğini sağlıyorlar. Biz gece rahat yatarken onlar dışarıda sahada bizler için geziyorlar. Onlar için hakikaten çok büyük bir emek. Biz de burada ne desek azdır efendim. Şimdi biliyorsunuz Doğan Bey yolunda karayolları çalışmasının bir yol düzenlemesi var. Yeni bir sıcak asfaltlama yapılacak. Bunu önceki aylarda gündeme getirmişlerdi. Ancak hava artık sıcaklığı azaldı ve artık başlayalım dediler ve gündeme getirdiler. Bir tek sıkıntı şu, yönlendirme levhası eksiği. İnsanlar oraya vatandaş vardığında Ürkmez'e yol ayrımı olup buradan gerisin geriye döneceksin ibaresi vererek orada dün vatandaşlar ciddi bir sıkıntı yaşadı. Ve bu galiba 1,5 ay kadar da süreceği söyleniliyor. Umarım bunu da kısa bir süre içerisinde tamamlarlar. Yani orada Akarca'da, Doğan Bey'de birçok alanda yaşayan vatandaşlar var. Bir yolu kapatın, diğer yolu aktif hale getirin. Vatandaşlar da işte ise mağdur olmasın. Biz bununla ilgili yine paylaşımlarımızı yaptık. Vatandaşlarımızı da buradan uyaralım efendim. Ve Akarca yolunda da yine trafik işaretlerini, yönlendirme levhalarını ve zannediyorum şimdi de bir emniyet ekipleri de orada sahada olacak, vatandaşı yönlendirecek. Hani bu şekilde de işte ise mağdur olmaması adına vatandaşları da bizler de bilgilendirmiş olalım. Evet, öğrencilerle ilgili beslenme çantası olayını gündeme getirmiştim ama bir önemli bir konu da Okul öğrencilerinin, efendim köy öğrencilerinin, köyde yaşayan çocuklarımızın da maalesef yine servisle ilgili sınavları var. Yani bir türlü her yıl olduğu gibi bu yılda çözülemedi. Ha, kısmen de olsa şöyle İZTaşıt'tı. Bir dönem Seferihisar Belediyesi bu konu ücretsiz taşımaya yardımcı olmuştu ama aslında onların da belli bir kilometre dışına çıktığı için belediyenin bu konuya girmemesi gerektiğini öğrendik. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından bir ihale açılıyor ve bu ihaleye katılacak olan servisçilerin, özel firmaların bu işi taşımacılığı yapılması lazım. Hal böyle olunca fiyatlar çok yüksek, maliyetler çok düşüğe giriyor. Kimse de bunu kabul etmediği için de serviste de özel taşımacılık şirketleri de bu işe yanaşmadığını öğrendik. Dolayısıyla peki biz bunu nasıl sürdüreceğiz ya da nasıl bir çözüme ulaştıracağız dediğimizde de işte İZTaşıt uygulamasıyla vatandaşlarımız, yani çocuklarımız, öğrencilerimiz bu şekilde servisi bekleyecek, otobüsle bu şekilde geçecek denildi. İşte ayakta gidenler var, yine her gün mesajlar geliyor. Kimisi özel şahsi arabasıyla götürüyor ama tabii bu kadar avantajlı olmayan çocuklarımız da var. Bunlarla da ilgili artık kesin bir çözüm olsun ki çocuklarımız da mağdur olmasın efendim. Şimdi duyuyoruz ki biliyorsunuz TOKİ'deki içerisinde bulunan ilkokul, ortaokul da faaliyete geçti. Orada işte Düzcağız Çeşmesi, Ulamış'tan Karakayaların bir bölgesindeki yerdeki çocuklarımız da artık o bölgeye geçmeye başladı. Şimdi orada da artık belediyenin servisi oraya girmediğini öğrendik. O çocuklar da şimdi hava güzel diye yürüyerek geçiyorlar ama kış olunca TOKİ okuluna nasıl geçecek diye şimdi velilerde de böyle bir bize bir geri bildirim şikayetler oluşmaya başladı. Onunla da ilgili umut ediyorum havalarda çok soğumadan bir çözüme ulaşılır. Yine çocuklarımızın mağdur olmaması için de elinden geleni yapar diyorum yetkililer. Tabii ki çöpler, yollar yine her zamanki gibi gündemimizde. Yine WhatsApp ihbar hattımıza gelen çocuk parkı ile ilgili şikayetler olmuştu. Sığacık İlkokulu'ndaki çocuk parkı ile ilgili, oyun alanı ile ilgili şikayetler olmuştu. Biz bunları hem paylaştık hem de yetkililerimize ilettik. Umut ediyorum ki kısa süre içerisinde geri dönüş sağlanır ve biz de bu müjdeli güzel haberleri de yapıldı olarak sizlere de iletmiş oluruz efendim. Güzel günlerde kalın, sağlıklı olun ve bu arada da çok dikkat edin. Havalar değişime uğradı. Frankenstein diye yeni bir virüs de çıkmış. Nur topu gibi hayırlı uğurlu olsun. Bu virüs de koronavirüsün farklı bir varyantı dediler. O yüzden de çocuklarımıza da lütfen dikkat edin ve bol bol C vitamini almayı sakın ihmal etmeyin. Güzel günlerde görüşelim efendim. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.